Özbek Bey, peki bu iade edilecek primler nasıl hesaplanıyor? Bir örnek verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle, kişi Almanya'da çalışırken brüt kazancından %10 mahiyetinde, bu tabii hani bazı 70'li yıllarda %7.8'di, 7.9 oldu, 8 oldu, 8.5 derken şu anda ortalama söyleyeyim, vatandaşın kafası karışmasın. %10 mahiyetinde işçiden Alman Emeklilik Kurumu'na para kesilir. Örnek vermek gerekirse 1000 euro brüto olan 1000 euro kazanan bir işçiden 100 euro Alman Emeklilik Kurumu'na para kesilir. Ne yapar bu senede? 1200 euro yapar 12 ile çarptığımız zaman. Bu kişi 10 sene çalışmışsa böyle 12.000 euro parası vardır Alman Emeklilik Kurumu'nda. Türkiye'ye dönme halinde prim iadesi yaparsa 12.000 euronun, yani başka bir deyişle emeklilik kurumu zaten bu Beitragserstattungsbescheid geldiğinde ay ve ay, yıl ve yıl yılları hesabını gösteriyor ve oradan kesilen yüzdeleri de gösteriyor. Yani bu demektir ki şu, hiçbir kesintiye maruz kalmadan o %10 kendisinden ne kadar kesildiyse o da %10 mahiyetindedir. Onu topluyor, yıllarına çarpıyor ve o tutarı ödemesini yapıyor.
Peki şöyle bir sorumuz da var. Sigorta primlerinin iadesinde Türkiye'deki kişinin kendi hesabına mı gönderiyor Deutsche Rentenversicherung, Alman Emeklilik Kasası, yoksa SGK'ya mı gönderiyor?
Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden kendi hesabı varsa Türkiye'de hesabına gönderiliyor. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden ödeme yapılır.
Özbek Bey, peki burada kısmi bir prim iadesi söz konusu olabilir mi? Demin örnek verdiniz, 12.000 eurosu oldu kişinin. Ya kardeşim, ben bunun 6.000 eurosunu istiyorum, 6.000 eurosu da emekliliğimde kalsın, onu sonradan değerlendiririm diyebilir mi prim iadesi alan bir kişi?
Hayır, böyle bir prim iadesi yok. Prim iadesinde ya tamamının primini isterseniz veya kısmi prim isteme yoktur. Ancak dediğim gibi isterse kişi 3 yıl çalışmış olsun, isterse 15 yıl çalışmış olsun, prim iadesinde ya tamamı ya hiç.
Özbek Bey, çok teşekkür ederim. Yayınımıza katıldınız, konuk oldunuz ve sorularımıza bir uzman olarak çok net cevaplar verdiniz. İnşallah izleyicilerimiz için de faydalı olmuştur. Talebimiz olduğunda inşallah başka konularda yine Alman emeklilik hukuku ile ilgili başka bir konuda yine konuğumuz olursunuz.
Tabii Şerif Bey, seve seve gelirim. Burada vatandaşlarımızı bilgilendirmek, doğru kaynaklardan bilgi almalarını sağlamak bizim için bir vatandaşlık görevi diyelim.
Peki, çok teşekkür ederim. Sayın takipçilerimiz, bir videomuzda daha beraberdik.
Rica.
Başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler.
Ben son bir fotoğrafına geldim.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde.
Ne yapacağız? Aklıma geldi.
Deswegen ist den Vorhalt und für Sie werde ich
Sağlıklı bir
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçilik videomuzda daha detaylı.
Karavanlar ile kar
Senin
Bambaşka.